BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün neler yapacağımızı şöyle anlatayım. Biliyorsunuz ki çok popüler olan bitt B T T yani bittorrent coin'i bir analiz edeceğiz. Bugün çok sert bir düşüş geldi. Hani bu düşüşün nedenini sizlere açıklayacağım ve tabii ki FOMO'ya kapılıp çok yüksekten alan arkadaşların hani zararını kurtarabilir mi, kurtaramayabilir mi? Hani bu senaryolar hakkında bir değerlendirme yapacağız coin üzerinde. Videoya geçmeden önce tabii ki kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz ve videoya da aynı zamanda like atmayı unutmayın. Kanalımda arkadaşlar tüm eğitim içerikleri yani fırsatlarla ilgili videolar paylaşıyorum. Analizler de aynı zamanda yapıyorum. Tabii ki sizin de istediğiniz analizler varsa videonun altına yorum yaparak analizini, analizinizi yapabilirim. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca videoya geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki sıfır sıfır nokta doksan üçte yani neredeyse bugün yüzde otuza yakın bir değer kaybetti. Hani şu an biraz daha yine topladı. Yani olacak senaryoları sizlere anlatmak istiyorum ve tabii ki grafik incelemesine geçmeden önce şöyle Bitcoin'in dominansına bakmak istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bugün elli beş doksana kadar Bitcoin'in dominansı düşmüştü ve tabii ki Bitcoin'e yine kurumsal firmalar tarafından destek hiçbir şekilde bitmiyor. Yeniden bir alım gelerek Bitcoin yine hani bir tık düşerken yeniden yükselttiler. Tabii Bitcoin'in düşmesi altcoin'lerin de aleyhine olan bir şey. Yani yatay seyirde gitmesi bizim için çok önemli. Altcoin'lerin ateşini daha da fazla ateşleyecektir. Tabii ki bu alım olduktan sonra Bitcoin'in dominansı ister istemez biraz yükseldi ama şu anda yine e, düşüş gelerek hızlı bir şekilde hemen hemen eski yerine döndü sayılır. Umarım ki bu daha da düşer ve altcoin'lerin ateşi daha da hızlı bir şekilde yanar diye ümit ediyoruz. Tabii ki altcoin market cap'ine bakarsak da sekiz yüz otuz beş milyar doları geçmiş durumda. Yani bu da çok güzel bir yükseliş seyrediyor. Hemen hemen neredeyse sekiz yüz yetmiş altı milyar dolara kadar çıkmıştı gün içinde. Ama tabii ki dediğim gibi Bitcoin'de gelen destekten sonra altcoin'lerde de küçük bir çekilme oldu arkadaşlar. Şöyle yeniden gelelim B T T coin'imize. B T T coin'imizde en çok sorular, sorulardan biri arkadaşlar. Twitter'da da görüyorum. Hani FOMO'ya kapılıp FOMO'da şöyle açıklamak gerekirse yani yüksekten hani kar edeceğini zannedip zaten çok aşırı derecede yükselmiş bir coin'i yukarıdan alarak e, zarar etti arkadaşlarımız. Hani dünden bugünden biliyorsunuz ki bugün öğle saatlerinden sonra sert bir düşüş gerçekleşti. Gerçekten de bu çok sert düşüştü. Tabii yüklü giren arkadaşlarımız e, bayağı bir zarar ettiler. Yani umarım ki bu zarar eden arkadaşlarım Paniğe kapılıp hemen satmamışlardır. Çünkü zaten e, borsa öyle bir şey ki arkadaşlar, hani sabırsızların sabırlara para aktardığı bir platform. Yani burada da yeni çok kişi var. Hani yeni, aşırı derecede yeni olanlar var. Yani bunların e, çok eli ayağına dolaşıp panik satışlar yaptıysa tabii ki bu düşmenin etkisinin en büyük oranlardan biri de bu oluyor. E, B T T coin'i biliyorsunuz ki son zamanlarda çok hızlı bir şekilde neredeyse yirmi katına çıkarak yirmi x yapan bir coin. Yani gerçekten daha önce bundan bir, bir buçuk iki ay önce cüzdanlarında yüklü miktarda bulunduranlar gerçekten güzel paralar kazandılar. Ben de aynı şekilde tabii cüzdanımda biraz tutuyordum ama ben üç dört x yapınca çıkma kararı aldım ve hiçbir şekilde de yine FOMO'ya kapılıp girmedim. Kar cebe yakışır dedim ve karımı aldım, çıktım kenarıya, izliyorum. Şöyle arkadaşlar hemen bir grafiğe girmek gerekirse şuradan şöyle tam ekran yapalım. Biliyorsunuz ki zirve noktası olarak hemen hemen çok hızlı bir şekilde bir sent, yani bir, bir senti görmüştü, hani bir nokta üç sente kadar çıkmıştı. Yani ondan sonraki düşüşlerde de hep şöyle şurada tepe noktaları oluştu arkadaşlar. Bakın hani bir düşüş geliyor, bu tepeye geliyor ve bundan sonra yine bir düşüş geliyor ve buradan yani burayı aşması gerekiyor. Bunun yükselme trendi arkadaşlar şu şekilde. Tabii ki bu Bitcoin'e de çok bağlı. Bitcoin'in bu yönde yatay seyretmesi gerekiyor. Tabii ki Bitcoin'e de geleceğim. Olası senaryolar burada anlatıyorum. Yani mumları görüyorsunuz. Saatlik mumlarda bu şekilde gidip geliyor. Aynı şekilde de burada da görüyorsunuz yine bir tepe noktası var. Buradan hemen hemen sıfır bir, sıfır bir nokta bir sente kadar yükselip yeniden bir düşüş, yani satışlar oluyor. Ve buradan yeniden bir yükseliş yapıyor ama bir sonraki noktayı bir türlü bir şekilde geçmiyor. Bakın burada üç tane tepe noktası var. Bugünden bahsediyorum sizlere. Hemen hemen bu iki üç günlük bir grafik, saatlik bazında baktığımızda, incelediğimizde e, görüyorsunuz ki yine burada da bir yükseliş yapıyor ama burayı geçemiyor. Yani bunun yükselişini devam etmesi için şuradan düşüp şu şekilde eğer şurayı kırarsa gerçekten yükselişine yeniden yükseliş trendine girebilir arkadaşlar. Çok düşeceğini de zannetmiyorum. Hani bunun daha da çok bu düşmesinin nedenleri panik satışlarından arkadaşlar. Yani çok fazladan panik satışı olduğunu düşünüyorum. Bu panik satışlarından dolayı çok hızlı bir şekilde bir düşüş oldu B T T'de. Biliyorsunuz ki tüm sosyal medya olsun, Twitter'lar olsun, herkes B T T, B T T yani çok konuşulan bir coinler arasına girdi. Gerçekten de çok konuşulan bir coin oldu. Bu yüzden e, tabii ki yeni olan arkadaşımız da çok fazla olduğu için panik satışları yaparak hani çok hafif bir düşmesine zarar edeceğim diye kar neresinden dönersem veya tabii ki büyük balinaların da buna etkisi var. Hani sert bir satış yaparak mesela şuradaki mumu görüyorsunuz. Hani çok güzel yükselmiş bir şeyden buradan bir düştü. Çok hızlı bir şekilde düştü. Tabii ki buradan sonra panik satışları e, başladı. Tabi burada yine bir tepe noktası. Hani burada yükselirken yine e, yüklendi millet ve tabii ki orada yine bir büyük bir satış yiyerek hızlı bir şekilde düştü. Yani bu şekilde de şu anda dediğim gibi şu anki şu tepe noktasını aşarsa yükseliş trendine gireceğini düşünüyorum. Arkadaşlar tabii ki bunun Bitcoin'e de çok ilgilendiriyor yani. Bitcoin nasıl ilgilendiriyor? Şöyle Bitcoin'e de baktığımızda şu anda arkadaşlar değerinin elli sekiz bin dört yüz üç dolarlarda görüyoruz. Bugün elli yedi bin dolarlara kadar gerilediğinde kurumsal bir firma alım yaparak yeniden elli sekiz bin dört yüz üç seviyelerine kadar geldi. Yani burada Bitcoin'in yatay seyretmesi altcoin'lerin lehine bir şey arkadaşlar. Yani olumlu bir şey ama eğer sert düşüşler olursa dediğim gibi burada da aynı şekilde bakın B T T'de de aynı şekilde çok sert düşüşler olacağını düşünüyorum. Tabii ki benim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunun sert düşüşleri halinde alttan çok yüklü miktarlarda alacağımı da sizlere söylemek istiyorum. Tabii ki altlarda Bitcoin'de böyle elli iki dolarlar, elli iki bin dolarlar, elli bin dolar seviyelerine inerse B T T'de de çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim ve stop loss'lu gitmenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ki şu anda dominans seviyesi de düşüyor. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Bitcoin yeniden fırlayabilir, hızlı bir şekilde düşebilir. Çünkü biliyorsunuz ki altcoin'lerdeki market cap e, parası da hızlı bir şekilde yeniden artmakta. Ve bana da en çok gelen sorulardan bir tanesi de B T T bir dolar olur mu? Arkadaşlar B T T'nin bir dolar olma gibi bir lüksü yok. Yani bir dolar olması Ethereum'u, Bitcoin'i hepsini geçecek demektir. Ya bu da çok zor. Yani şöyle kulağıma gelen de haberler de çok kanıtlı değil ama üç yüz milyar adetin yakılacağı yönünde kulağıma gelen birkaç duyum var. Bu şekilde arkadaşlar. Yani umarım ki yeniden yükseliş trendine girer ve yeniden güzel paralar kazanmaya devam ederiz diyorum ve burada videomu bit bitiriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda. Hoşça kalın, dostça kalın.